B99 Medya nedir? B99 Medya, 2022 yılından bu yana markaları dijital dünyada büyüten, yaratıcı reklam çözümleri sunan bir reklam ajansıdır. Bugüne kadar 300'den fazla markanın dijital dünyada görünür olmasını sağladık. Peki biz ne yapıyoruz? Bugün ne paylaşsak? Bu reklamı kim yönetecek? Çekimi kim organize edecek gibi tüm soruları markanın üzerinden alıyoruz. Süreç nasıl ilerliyor? Önce markanızı dinliyor, ihtiyaçlarınızı analiz ediyoruz. Size özel içerik ve sosyal medya stratejisi oluşturuyor, çekimden paylaşım kadar tüm süreci yönetiyoruz. 7.24 aktif WhatsApp grubumuzla her an ulaşılabilir oluyoruz. Instagram ve Google hesap yönetimi, fotoğraf, video, drone çekimleri, grafik tasarım, reklam ve influencer çalışmaları, yapay zeka destekli kreatif içerikler. Kısacası sosyal medyanız için ihtiyacınız olan her şey tek çatı altında. Peki bizi farklı kılan ne? V99 medya müşterileri aynı zamanda İzmir'in en büyük sayfalarından biri olan İzmir Dersek Gücü'ne sahip. Eğer markanızı büyütmek istiyorsanız